Şimdi sizi arabaların, uçakların henüz hayal bile edilmediği bir zamana götüreceğim. Jules Verne'ın meşhur seksen günde Devri Alem romanı yazılalı sadece on yıl olmuşken bir İngiliz gezgin gerçekten de dünyayı dolaşmak için yola çıktı. Ama onun yöntemi çok daha farklıydı. Bir anlığına düşünün, bu bugün bile inanılmaz zorlu bir hedef, değil mi? Peki ya doğru dürüst yolların olmadığı, teknolojinin bugüne kıyasla emekleme çağında olduğu bir zamanda? İşte bu soru anlatacağımız hikayenin ne kadar çılgınca olduğunu anlamak için harika bir başlangıç. Ve işte kahramanımız Thomas Stevens, yanındaki ise yol arkadaşı. Ön tekerleği devasa, arka tekerleği küçücük, penny farthing denen tuhaf bir bisiklet. Bu ağır demir yığınıyla destansı bir yolculuğa çıkmaya karar verdiğinde yanında sadece birkaç parça iç çamaşırı, bir tabanca ve yedek lastik vardı. Hepsi bu. Peki her şey nasıl başladı? Aslında önce kendi çapında bir rekorla. bin sekiz yüz seksen dörtte tek başına bütün Kuzey Amerika'yı geçti. Bu başarısı bir bisiklet dergisinin dikkatini çekti ve ona sponsor oldular. İşte o andan itibaren bu macera küresel bir deneye dönüştü. Ve Stevens, Avrupa'yı da pedalladıktan sonra bin sekiz yüz seksen beş yazında Osmanlı topraklarına ulaştı. Ve şimdi yolculuğun en heyecanlı kısımlarından birine, Stevens'ın Osmanlı İmparatorluğu'nun hareketli kalbi İstanbul'a girişine tanıklık edeceğiz. Marmara Denizi'ni ilk gördüğünde hissettiği o saf mutluluğu bakın nasıl kelimelere döküyor. Bu cümle aslında yepyeni bir dünyaya adım atmanın getirdiği o tarifsiz heyecanı mükemmel bir şekilde özetliyor. İstanbul'a girişi tam bir olay oluyor. Düşünsenize, daha önce hiç görülmemiş tuhaf bir araçla gelen bu yabancıyı gören dev bir kalabalık Galata Köprüsü'nde toplanıyor ve hep bir ağızdan "bin, bin" diye tezahürat yapmaya başlıyor. O da kalabalığı kıramayıp köprüyü bisikletiyle geçmek zorunda kalıyor. Stevens'ın notlarına baktığımızda İstanbul'u tam bir zıtlıklar şehri olarak gördüğünü anlıyoruz. Bir yanda geceleri sokakları aydınlatan sokak lambaları yerine ellerinde fenerlerle yürüyen insanlar var, diğer yandaysa vapurların özel bölümlerinde özgürce sigara içen kadınlar. Bir yanda yangın var diye koşturan tulumbacılar, bir yanda Ramazan nedeniyle mahyalarla ışıl ışıl parlayan minareler. Kısacası on dokuzuncu yüzyıl sonu İstanbul'unun o dinamik ruhunu tüm çıplaklığıyla gözlemlemiş. Ve yolculuğunun belki de en unutulmaz anlarından biri. O dönemde halkın arasına pek karışmadığı bilinen, Münzevi Sultan ikinci. Abdülhamid'i bir saltanat alayı sırasında kısacık bir anlığına da olsa görmeyi başardığını yazıyor. Bu onun için büyük bir olaydı. İstanbul'daki bu cümbüşü geride bırakan Stevens, şimdi asıl maceranın başlayacağı yere, Anadolu'nun engebeli topraklarına doğru yola çıkıyor. Bakalım onu neler bekliyor.
Anadolu'nun güzellikleri onu hemen etkilemeye başlıyor. İstanbul'dan ayrıldıktan kısa bir süre sonra İzmit Körfezi'ni görünce bakın ne diyor. Gördüğü manzaralar karşısında ne kadar büyülendiği çok açık, değil mi? Onun gördükleri bizim bugün sadece eski fotoğraflarda ya da filmlerde görebileceğimiz manzaralar. Düşünsenize, yolda ilerlerken karşınıza yılan gibi kıvrılan upuzun deve kervanları çıkıyor. Bu, onun yolculuğunu bizim için daha da masalsı kılan detaylardan sadece biri. Ama bu yolculuk sadece manzaralardan ibaret değil tabii ki. Asıl hikaye, yolda karşılaştığı insanlarda, o beklenmedik etkileşimlerde gizli. İşte bu karşılaşmalar onun tüm ön yargılarını alt üst edecekti. Mesela İç Anadolu'da bir Kürt göçer kampına denk geliyor ve yaşadıkları inanılmaz. Daha o ne olduğunu anlamadan önüne yemek konuyor, yatacağı yer hazırlanıyor, liderin o ağırbaşlı tavrından ve karşılıksız misafirperverliğinden o kadar etkileniyor ki sonraki günlerde başka Kürt kampları gördüğünde sevindiğini bile not düşüyor. Yola çıkmadan önce onu en çok korkuttukları konulardan biri de Çerkezlerdi. Sakın onlara bulaşma, çok tehlikelidirler diye tembihlemişlerdi. Peki gerçekte ne oldu dersiniz? Anılarında defalarca Çerkezlerle karşılaştığını ama en ufak bir zarar görmediğini, aksine onların sadece meraklı olduğunu ve bir keresinde kendisine Rus olup olmadığını sorduklarını anlatıyor. Beklentiler ve gerçekler. Anadolu'daki bu misafirperverlik hikayeleri bitmek bilmiyor. Yozgat'ta yolu bu sefer bir Ermeni ailenin Tiftikçioğlu ailesinin konağına düşüyor. Gördüğü ilgi karşısında adeta şaşkına dönüyor. Herkes ona kahve, vişne suyu, sigara ikram etmek için birbiriyle yarışıyor.
Ve bu cömertlik sadece büyük konaklarda değil, yol kenarında en mütevazı köylerde bile karşısına çıkıyor. Erzincan yakınlarında köylüler ona meyve ikram ediyor ve o para vermek istediğinde kesinlikle kabul etmiyorlar. O da bu jest karşısında çocuklara harçlık verdiğini notlarına ekliyor.
Peki, tüm bu yaşadıklarından, bu inanılmaz yolculuktan geriye nasıl bir miras kalıyor? İşte burası biraz karmaşık. Çünkü Thomas Stevens'ı anlamak o kadar da kolay değil.
Stevens'ın notlarında müthiş bir çelişki var. Bir tarafta o dönemin tipik batılı gezgin bakış açısını, hani şu oryantalist dediğimiz şeyi görüyoruz. Karşılaştığı insanlar için zaman zaman yarı medeni, cahil gibi ifadeler kullanıyor. Ama hemen bir sonraki sayfada aynı insanlardan gördüğü o inanılmaz misafirperverliği ve nezaketi öyle içten bir şekilde övüyor ki, bu çelişki onun mirasının en önemli parçası haline geliyor.
Ve yolculuk bin sekiz yüz seksen altıda bittiğinde ortaya çıkan rakam inanılmaz. Stevens'ın kendi hesabına göre tam on üç bin beş yüz mil, yani yaklaşık yirmi iki bin kilometre pedal çevirmişti.
Sonuç olarak Stevens'ın bu çılgın yolculuğu neyi değiştirdi? Aslında çok şeyi. O, bisikletle dünyayı dolaşan ilk insan unvanını aldı. Yazdığı kitap bir anda çok popüler oldu ve onun gibi yeni macera perestlere ilham verdi. Ama belki de en önemlisi, bisikletin sadece bir oyuncak değil, ciddi bir ulaşım aracı olabileceğini tüm dünyaya kanıtlayarak adeta bir bisiklet devrimi başlattı. Kendi içindeki çelişkilere rağmen bıraktığı etki gerçekten devasaydı.
Ve bu hikaye bize sonunda şöyle bir soru bırakıyor. Bir yeri ve insanları hem küçümseyip hem de onlara hayran kalmak mümkün mü? Ve daha da önemlisi, bir yeri keşfetmek, orayı gerçekten anlamak anlamına gelir mi? Bu soruların cevabı belki de her gezginin kendi içinde araması gereken bir şeydir.